Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık e, betimsel istatistik tarafının temel anlamda eğitimini bitirdik. E, tabii ki betimsel istatistik olsun, bundan sonraki süreçlerde izleyeceğimiz istatistik konuları da olsun arkadaşlar. Çok aşırı derinlemesine girmeyeceğim. Ee, daha çok e, veri bilimi, veri analizi tarafına doğru, yani aktif olarak kullanılan yapılar nedir, bunların mantıkları nedir, ee, bizim için önemli olan noktaları nerelerdir, bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu e, istatistik eğitimin başlarında istatistik nedir isimli bir video çekmiştim. Orada sizlere aslında istatistik yapısının genel hatlarıyla beşe ayır, ayrıldığını söylemiştik. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Betimsel istatistik, çıkarımsal istatistik, fark <clears throat> istatistiği, ilişki analizi istatistiği ve tahmin analizi istatistiği şeklinde beş kategoriye ayırmıştık. Şimdi bunları tek tek böyle kategorik olarak e, devam etmektense e, tabii ki teorik anlamda, teorik kitaplarda bunların beş farklı kategoride olduğunu da görürsünüz. E, bazı kitaplarda da iki kategoride olduğunu da görürsünüz arkadaşlar. Biz aslında iki kategori yapısından devam edeceğiz. Şu şekilde betimsel istatistik her zaman bir kategoridir. Bunu unutmayın. Hangi istatistik kitabını açarsanız açın kendi başına bir konu başlığıdır. Ancak çıkarımsal istatistik tarafı arkadaşlar, diğer fark istatistiği, ilişki istatistikleri, tahmin istatistikleri yapılarının e, tamamını içerisinde barındıran bir yapı olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Çıkarımsal istatistik tarafı. O yüzden biz de betimsel istatistik tarafını bitirdik. Çıkarımsal istatistik olarak ikinci bir e, kategori yapısına başlayacağız. Ancak fark istatistiği olsun, ilişki analizi olsun, tahmin analizi olsun, bunların aslında içerisinde barındırdıkları konuların tamamını biz çıkarımsal istatistik üzerinden öğretmeye, göstermeye çalışacağız. Yani kafanız bulanmasın, şu şekilde düşünmeyin. Yani başta işte betimsel dedi, çıkarımsal dedi, fark dedi, neden çıkarımsalla bitirdi den, denmemesi için şimdiden söylüyorum ki betimsel istatistik ve çıkarımsal istatistik olarak biz e, konularımızı ikiye ayırdık. Çıkarımsal istatistik tarafının içerisinde fark istatistiğinde kullanılan testler, ilişki analizinde kullanılan yapılar, tahmin analizinde kullanılan yapılar, bunların hepsini aslında biz çıkarımsal istatistik konuları içerisinde işleyeceğiz arkadaşlar.
Peki, e, bitirdik betimsel istatistiği. Umarım anlaşılmıştır o taraf. E, çok derinlemesine girmedim. Bizim işimize yarayacak tarafları anlatmaya çalıştım. Peki nedir çıkarımsal istatistik? Şimdi veri analizi yolunda ilk yaptığımız işlem analize, e, işleme, e, biz ne dedik aslında? Betimsel istatistik dedik. Ancak betimsel istatistik tarafına e, gelmeden önce de şöyle bir durum var tabii ki. Verilerin analize hazır olması gerekiyor ki bu aslında ayrı bir konu başlığıdır arkadaşlar. Ee, onu çıkarımsal istatistiğin teorik altyapısını oluşturduktan sonra artık veri analizi süreçlerine girdiğimizde o konuyu da sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü her çektiğimiz veri bizim için analize uygun olan bir veri olmayabilir. Örneğin içerisindeki uç değerler gibi bizim analiz sürecimizi sekteye uğratacak yapılardan kurtulabilmek adına farklı istatistiki yöntemler de mevcut. Bunları da yine örneğin veri manipülasyonu üzerinden sizlere anlatmaya çalışırım. Ayrı bir konu başlığı olsun orası. Peki e, nedir çıkarımsal istatistik arkadaşlar? Aslında en önemli e, tarafı bu taraf. Betimsel istatistik tarafı sadece bir özet tarafıydı. Nedir bu çıkarımsal istatistik? Şimdi şu Excel'i bir açalım. E, burada iki tane görsel yapısı var. Biraz tanımlardan bahsedelim. Görsellerin de ne işe yaradığını e, siz de anlayacaksınızdır zaten. E, şimdi biz istatistik yapısını anlatırken ne demiştik? Bizim asıl amacımız aslında bir popülasyondan örnek alıp o örneğin arkadaşlar üzerinden popülasyonun hakkında kestirimlerde bulunmaya çalıştığımız bir yapıydı aslında istatistik. Burada da görmüş olduğunuz gibi ilk kısımda mesela e, betimsel istatistik tarafında burada işte yüzdelik dilimlerle ayrılmış bir grafik yapısını, yani özet bir istatistik yapısını görüyorsunuz. Bu tarafta gördüğünüz yapı ise arkadaşlar bizim çıkarımsal istatistik dediğimiz artık dağılımların bizim için nasıl dağıldığından ziyade dağılım içerisindeki alanlar üzerinden yorum yapabileceğimiz, bunlar hakkında hipotezler üretebileceğimiz ve gerekli testleri yapabileceğimiz alana biz çıkarımsal istatistik yapısı diyoruz. Yine sağ taraftaki görselde de yine aynısını gösteriyor. Bu bir popülasyondur. Yani bir popülasyon kümesi. Bu popülasyon kümesinin içerisinden bir örnek seçilir ve bu örnek kümesi üzerinden çıkarımsal istatistik yapılarak popülasyonun asıl e, ana özelliklerini ortaya çıkartıp kestirme işlemini yapma e, için kullandığımız bir yapıdır arkadaşlar. Biz Bu bölüm içerisinde dağılımları inceleyeceğiz, hipotez testlerini inceleyeceğiz, güven aralıklarını inceleyeceğiz, örneklemleri inceleyeceğiz. Yani asıl bizim yapacağımız işlemin teorik altyapısı çıkarımsal istatistik konuları üzerinde yoğunlaşacak arkadaşlar. Dediğim gibi betimsel istatistik kısmı bu işin e, verilerini tanımlama kısmıydı. Yani verileri biz sadece bir e, ortalamalarını, standart sapmalarını vesaire bu gibi yapıları analiz edebildiğimiz, görebildiğimiz alana biz betimsel istatistik diyoruz. Ancak bu sayılar üzerinden gerçekten istediğimiz bilgilere erişim sağlayabilmek içinse biz çıkarımsal istatistik ismini veriyoruz. Yani bir çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Sonuçta bir e, veri setinin içerisinden bilgi çıkartma gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, kaç video olacak bilmiyorum. E, elimden geldiğince konulara da değinmeye çalışacağım. E, yine Python genel eğitimi videomuz ne kadar sürmüştü? yüz elli video yakındı galiba. Bu da en az o kadar e, sürer diye düşünüyorum. E, önemli olan öğrenmek, önemli olan e, bu, bu işin eğlenceli kısımlarına entegre olabilmek. E, umarım faydalı oluyorumdur arkadaşlar. E, güzel bir eğitim serisi olsun. Güzel e, öğrenelim, güzelce eğlenelim, e, güzel örnekler yapalım. E, günde bir tane elimden geldiğince video yüklemeye çalışıyorum. Amacımız acele etmeyelim. E, bir de günlük bir video yüklememdeki ana nedenlerinden bir tanesi de şu. Ben mesela bir konuyu anlattığımda, videoda bir konuyu anlattığımda onu internet üzerinden e, farklı kişilerden de dinleyin, farklı kaynaklardan da görün. Yani bir şekilde kafanıza oturtmaya çalışın arkadaşlar. O yüzden günde bir tane video bizim için yeterli. Önce benim videomu izleyin. Daha sonra internetten veya istatistikle ilgili olan arkadaşlarınıza sorarak daha geniş bilgilere sahip olmak istiyorsanız onlardan da bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla konuşmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.